Arkadaşlar herkese merhabalar. Yıl iki bin otuz dokuza geldik. Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid ile final oynayacağız. Hemen şöyle hızlıca bir e, onların takımına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi seksen beş, seksen altı, seksen altı çok yüksek ortalamaları var. Defansı da atağı da çok iyi. Ben de buna karşılık böyle bir sistem kurdum. üç beş iki oynayacağız arkadaşlar. Real Madrid'in karşısında bir riskli olacak biliyorum. Fakat e, orta sahada e, hakimiyet kurarsak oyunun bize daha fazla pozisyon vereceğini düşünüyorum. Ama tam tersi de olabilir. Gördüğünüz gibi e, aramızda Madrid'le e, Galatasaray takımımız arasında bayağı fark var. Onların defansı seksen beş, bizimki seksen üç. Onların ortası seksen altı, bizimki seksen iki. Onların atağı seksen altı, bizimki yetmiş altı. Forvet eksiğim var arkadaşlar. Mesela Kaplan normalde sol kanat ya da orta saha oyuncusu. E, mecbur e, forvete koydum. Aguilar. Normalde sağ bek, sağ kanat oyuncusu, forvete koymak zorunda kaldım. Neyse arkadaşlar, hızlı bir şekilde maça geçelim. Bu tarihi maçı yapalım, bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Evet, şu an e, pozisyon iki tarafa da vermiyor. Dakika yirmideyiz. Çipi Guzman sarı kart aldı. Real Madrid'de biz satmıştık hatırlarsınız önceki videolardan. Arnavutköy Belediyespor'daydı Çipi Guzman. Yetiştirmiştik. Evet. Şöyle bir ufaktan içeri pasa verelim. Buradan bir şut deneyelim mi arkadaşlar? Riskli ama denemek istiyorum. Oo. Evet arkadaşlar, denedik ve oldu. Çünkü atan kişiyi e, fark ettiniz mi bilmiyorum. Şutu yüksekti. E, topa vurduğum oyuncunun şutuna dikkat ederim arkadaşlar. Serkan. Hop, bir aşırtma. Ah be. Aşırtmayı biraz daha falsolu. Biraz daha falsolu vurmam lazımdı. Neyse, ilk yarıyı bir sıfır bitirdik arkadaşlar. Benim enerji seviyem sarıya doğru düşüyor. Onu yükseltmem lazım. Ee, şöyle bir defanstan değişiklik yapalım. Çok da bir seçeneğimiz yok. Akar'la Aksoy'u zaten değiştiremem. Onların yerine koyabileceğim oyuncuların da seviyesi çok düşük. Bir tane orta saha değiştirim arkadaşlar. Top geçirtmememiz lazım. Pozisyonu verdi onlara. Kay. Kay. İşte bu. İşte bu. Güzel defans. Devam ediyor. bir sıfır. Bir pozisyon daha ver bize. Hadi.
Bir pozisyon daha ver, garantileyelim. Şimdi gider onlara pozisyon ver. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Real Madrid e, finalinde, Şampiyonlar Ligi finalinde Galatasaray'a bir sıfır yeniliyor ve şampiyon oluyor. Gerçeğini de görmeyi Allah'ım inşallah nasip eder. Gururumuz Galatasaray oyunda da. Şöyle bir ortalamalara baktığımızda arkadaşlar, evet. Tebrikler. Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım.